Evet arkadaşlar, az önceki yayını kapatmak durumunda kaldık. Çünkü e, Hamza Aydoğdu hocamızla takipleşmiyormuşuz. Takipleşmediğimiz için de kendisi bize istek gönderemiyormuş. Öyle bir problem oldu. E, tabii ki şahsi hesaplarımızdan takip ediyoruz ama burada o şekilde olmamış. Evet, kendisi bizlere şu an istek gönderdi ve yayınımıza kendisini dahil ediyoruz. Evet müdürüm.
Şöyle Osman merhaba.
Merhabalar müdürüm, yayınımıza hoş geldiniz.
Nerede olduğumuzu bir söyleyeyim. Ben önce bir tanıtım yapayım. Şuradan bir geç.
Tabii ki.
Bu tarafta Cem Gençoğlu Temel Eğitim Genel Müdürümüz var. Ee, şimdi süreyi böyle zor sorulardan kaçayım.
Çok memnun olduk. Merhabalar.
Feyzullah Bey var.
Merhabalar.
Fatma Hanım var.
Merhaba Fatma.
Cizre'ye atandı. Fen bilgisi öğretmeni. Bugün bizi duygulandırdı. Öğrencilerinden vazgeçmemiş. Tekrar onlarla görüşüyor.
Evet.
Onların eğitimiyle ilgileniyor. Bu tarafa geldik. Fatma'nın erkek kardeşi var.
Merhaba.
Lisede okuyor. İnşallah o da bahtı olur. Annesi, amcası değil mi?
İnşallah.
Ve yakışıklı babası. Evet, herkes sizi dinliyor.
Her birinin ellerinden öpüyoruz.
Biz de çay içiyorduk. Ee, Cem Bey, söylemek istediğin bir şey var mı?
Afiyet olsun.
Ee, bütün arkadaşlara hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah ümit ettikleri sonuca en kısa zamanda ulaşırlar. Bütün niyetimiz ve çalışmalarımız bu yöndedir.
Çok
Selamlar.
çok teşekkür ederim.
Osman, sen de atandın değil mi?
Evet e, müdürüm, ben de atandım. Ben de Mar- Mardin Nusaybin'e atandım.
Nereye atandın? Mardin çok güzel bir yer ya. Mardin çok muhteşem bir yer. Allah hayırlı mübarek etsin.
Amin, amin müdürüm. Allah razı olsun.
Evet.
Ee, şimdi dedik ki böyle güzel bir canlı yayın yapalım. Ee, yirmi bin tane öğretmenimiz biliyorsunuz tabii ki, yani bizim durumumuzda olan yirmi bin öğretmenimiz sizinle e, görüşmeyi çok istiyorduk. Her birimiz çok istiyorduk. Ee, sık sık mesaj atıyoruz. Zaman zaman cevap alıyoruz. Zaman zaman alamadığımız oluyor. Birçok arkadaşımız e, neden böyle oluyor falan diye devamlı soruyorlar. Biz de dedik ki böyle güzel bir fırsat oluştu madem. Doğrudan müdürümüzün kendisiyle şöyle güzel bir konuşma yapalım. Samimi bir ortam olsun istedik. Sizler de bizi kırmadınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi biz e, Fatma bizi iftara davet etti. Buraya geldik. İftar yiyinceye kadar e, yani e, burnumuzdan getirdi. Biraz da bizi aç bıraktı. Sürekli sizin konularınız konuşuldu. Şöyle bir şey.
Evet.
E, Milli Eğitim Bakanlığı Sayın Bakanımızın gelişiyle birlikte daha çok öğretmen odaklı bir bakanlık oldu biliyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Yakından da takip ediyorsunuz. E, burada e, tabii arkadaşlarımız bazen bizlere, genel müdür arkadaşlarımıza yazıyor. Fakat bizim tabii her gün böyle telefon elimizde acaba öğretmen arkadaşlarımız ne yazıyor diye böyle bir zaman kavramı çok olmuyor.
Muhakkak.
Genellikle e, ana başlıklarla arkadaşlarımıza cevap vermeye çalışıyoruz. Ama biz e, öğretmenlerimizle e, Milli Eğitim Bakanlığı arasında e, çok güzel bir diyalog var. İnşallah bu diyalog sevgi, saygı çerçevesinde hep devam eder. E, şimdi sen istersen şöyle zor olmayan sorulardan başla.
İnşallah.
Kısa bir e, süremiz var. Ondan sonra bitirelim. Olur mu Osman?
Evet, evet, evet hocam. Ee, gerçekten kısa bir süremiz var. Mümkün olduğunca kısa soracağım. Sizden de kısa ve net cevaplar almak bizleri çok daha memnun edecektir.
Aynen. Eğer sorunun cevabını biliyorsam kesinlikle çok net cevap vereceğim. Söz.
Peki, tamamdır müdürüm. Teşekkür ediyoruz. Şimdi müdürüm, öncelikle tabii ki e, çok ciddi ve sıkıntılı bir sürecin içerisindeyiz. Yani bunun hepimiz farkındayız. E, ve devletimiz bu süreçte gerçekten büyük bir mücadele veriyor. Bunun da çok net bir şekilde farkındayız. Yani birçok
Osman sen bunu bunu kaydediyor musun?
e, şu anda değil ama yayın bittikten sonra kaydedeceğim.
Tamam, tamam.
Yani kaydetmemi istiyorsunuz değil mi?
Evet.
O, o noktada bir sıkıntı yok.
Zaten herkes dinliyor bizi. Mecbur kaydedeceksin.
<laughs> Tamamdır.
Evet.
Ee, tabii ki devletimizin bu mücadelesini görmemek mümkün değil. Yani diğer ülkelere de örnek olacak bir mücadele var. Ee, her şey dört dörtlük ilerliyor. Hatta onun da üzerinde ilerliyor. Ancak tabii ki e, yine bir takım mağduriyetler yaşanabiliyor. Yani bunlar da e, böyle bir süreçte olabilecek olan şeyler ve olabiliyor da. E, biz de böyle bir ortamda e, belki de çok şanssız yirmi bin insan olarak yani <laughs> bu ortamın içerisinde kaldık. Tam bizim atandığımız e, açıklamanın yapıldığı dönemde e, bu salgın iyice kendini göstermeye başladı. E, şimdi ben bu konuyla ilgili şöyle e, bir giriş yapmak istiyorum müdürüm. Yani bu on sekiz Mart'ta atanan yirmi bin tane öğretmenimiz var. E, bu öğretmenlerimizin her birinin farklı farklı düşünceleri var. E, sizin bizler hakkınızdaki düşünceleriniz var. Bizim sizler hakkınızdaki düşüncelerimiz var. E, ben genel olarak sizden e, bizimle ilgili neler düşündüğünüzü duymak istiyorum. Yani gerçekten çünkü çok fazla e, kafa karışıklığı, e, farklı düşünceler var.
Tamam, hemen söylüyorum Osman. Hemen söylüyorum. Samimi düşüncemi söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Yeter mi?
E, Allah razı olsun müdürüm. Biz de sizleri çok seviyoruz.
Şimdi şöyle, ben senin ne sormak istediğini anladım. Şöyle, çok güzel özetledim.
Hı hı.
Bir de üslubun çok güzel, tebrik ediyorum. Ee, hakikaten bir öğretmen ağırlığını hissettim.
Çok sağ olun.
Çok da mutlu oldum. Şimdi bu süreç Milli Eğitim Bakan, bizim e, takvime bakarsanız hep anlattığımız şey, yani biz bu pandeminin bütün bir anda Çin'den gelip bütün ülkeyi kasıp kavuracağını hiç kimse tahmin etmedi.
Hı hı.
Biz atamaları yaptık.
Evet.
Hatta yaptığımız zaman okullar tatil oldu biliyorsunuz.
Evet.
Ve otuz büyük şehirde sokağa çıkma yasağı oldu. Şimdi böyle olunca e, tabii arkadaşlarımız Sayın Genel Müdürüm ya da bakanımıza ya bir kararnameleri online gönderebiliriz. Sözleşme imzalanması gerekiyor, okullarda öğrencinin olması gerekiyor gibi bir süreç oldu. Ve Sayın Bakanımız her yerde çok açık ve sarih bir dille e, bu kararnameler okullar açılınca ve öğrenciler okulda olunca gönderilecek dedi. Fakat e, şimdi buna rağmen bakın bunu çok samimi olarak söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi bazen arkadaşlarımız bize sitem ediyorlar, onları da anlıyoruz. O sitemlerini de e, haklı buluyorum. E, bizim e, ziyaretimize gelen bütün öğretmen arkadaşlarımızdan da gördüğümüz, herkesin bir derdi, tasası, sıkıntısı var.
Muhakkak.
Ama e, bu kesinlikle böyle. Fakat bizim yaşadığımız süreç bir normal süreç değil. Çok anormal bir süreç. Yani bakın bugün e, çocuklar yani elli güne yakın evden çıkamıyorlardı, kırk gün. İlk kez düşünebiliyor musunuz? Bundan iki yıl önce, üç yıl önce çocuklar kırk gün evde kapalı kalacak deseler hiçbirimiz inanmazdık.
Aynen öyle.
Netice, neticede uzatmayayım. Bu kararnamelerin göndermesiyle ilgili e, Sayın Bakanımız e, bize bir çalışma yaptırıyor. Tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
E, ben bununla ilgili detaylı bir bilgi vermeyeceğim. E, çünkü bu iş olgunlaştığında e, bunu biz Sayın Bakanımıza arz edeceğiz. E, ben bu problemin e, kısa bir süre sonra çözüleceğine inanıyorum. Bu kadar diyeyim, başka bir şey demeyeyim. Tamam mı?
Hmm. Kısa bir süre sonra çözüleceğini söylüyorsunuz yani.
Ha, ya, hmm.
<laughs>
Evet. Yani bu kadar söyleyeyim. Yani bunu bilmenizi isterim. Yani şöyle bakın arkadaşlar, şöyle bakmasın lütfen. Ya işte e, genel müdürler, bakanlık, biz bu sıkıntıları, dertleri çekiyoruz ama herkes bize kulaklarını kapatmış. Bizim derdimizden, tasamızdan bunu söylerseniz, bunu düşünürseniz çok üzüleceğimizi bilin. Durum asla öyle değil. Sizin her yazdığınızdan, her hissettiğinizden, her probleminizden şuna emin olabilirsiniz. Sayın Bakanımızın haberi var.
Tamam.
Anlaşılmıştır müdürüm. Yani e, aslında tam olarak da bunu söylemek istemiştik. Hani sanki böyle e, unutulmuşuz gibi, böyle atandılar ve bitti gibi bir durum söz konusu oldu bir ara bizler için.
Asla. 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 Ya sizi unutmak mümkün mü?
Ama bir çalışma,
Var, bir çalışma yapıyoruz.
evet bir çalışma olduğunu bilmek şu anda bizleri oldukça memnun etti.
Bu şu demektir.
E,
Kısa yani e, kısa vadede bir e, açıklama, bir şey olacak.
anlaşılmıştır müdürüm. Bu ifadeniz bizleri oldukça rahatlattı. E, o halde ben şunu...
Bir de Osman şöyle bir şey var. Hiçbir zaman Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerini unutmaz. Bakın e, bazen şimdi bu açıklamadan sonra bunu dersem daha anlamlı olur. Şu anda siz e, yani e, bazı tabirler yazıyorsunuz. İşte atanmış işsiz öğretmenler falan. Bakın siz öğretmensiniz. Öğretmenliğin bir misyonu var, bir duruşu var. Biz ne olursak olalım, e, çok olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Eyvallah. Hepimiz devletimizin, milletimizin yanında olmamız gerekiyor. Ama siz e, biraz da bu sıkıntılarla birlikte atanmış olmanın keyfini de yaşamanız gerekiyor. Mesela bazen diyorsunuz ya böyle, belki bu süreç hep bize işte geldi buldu gibi değil de biraz da olaya ya belki daha çok kitap okumamıza, daha çok birbirimizi tanımamıza, daha çok birbirimizi geliştirmemize vesile olur. Çünkü bu süreci Milli Eğitim Bakanlığı şöyle tasarlamadı. Ya biz öğretmenlerimizi mağdur edelim. Bunu bir keyifle ya da bir gelişigüzel yapılan bir iş olursa size hak veririm.
Hı hı.
Ama böyle olmadığını lütfen bilin. Yani böyle birbirimizi olumsuzluklarda teşvik etmek yerine bir birbirimize bu süreçte destek olmak çok önemli. Yani Sayın Bakanımız da bu durumdan, yani bu durumun bir an önce çözülmesi için bizlere gerekli talimatları verdi. İleriki günlerde bunu hep birlikte göreceğiz. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı, hele Ziya Selçuk'un olduğu bir bakanlıkta öğretmenleri unutması, göz ardı etmesi hiçbir şekilde mümkün değil.
Evet, anlaşılmıştır hocam. Hani e, biz hocam şöyle aslında bu şekilde biraz da düşünülmesine sebep olmasının sebebi şu oldu. E, hani hep aynı şekilde hep aynı şeylerin söylenmesi artık öğretmenlerde bir ümitsizlik hali meydana getirdi.
Ama şöyledir Osman, devlet şöyledir.
Şu
Biz her içeride konuştuğumuzu, her e, e, mesela sorumluluk makamındaki insanlar sizin gibi her şeyi böyle kamuoyuna söyleyemez.
tabii muhakkak.
Yani bizim de içeride konuşmamız gereken bir, bir şeyler olur. Onun için sizin o rahatlığınız bazen e, devlet kademesindeki insanlarda olmayabilir. Ama siz bunu lütfen e, görmemezlikten gelinme gibi anlamayın.
Pekala müdürüm. O zaman bundan sonra o şekilde anlamayacağız. Ee, kesinlikle.
Yalnız program bitince sana bir tavsiyem var. Sana başka bir e, e, tavsiyem olacak, onu bana hatırlat. Sen, senden çok güzel seslendirme değil mi Cem Bey?
Peki, tamam.
Sesi iyi, aynen.
Evet, seslendirme, bu seslendirme işi.
Müdürüm, şöyle söyleyeyim, o hayalimdir diyebilirim yani.
Bak görüyor musun Cem hayal etmiş. Cem Bey de e, Temel Eğitim Genel Müdürümüz de yönetmen, o da bu işleri bilen bir e, genel müdürümüz. Ama maşallah yani böyle e, duruşunla, konuşmanla beni çok mutlu ettin.
Allah razı olsun müdürüm. Gerçekten hayalimdir diyebilirim. Bunu ciddi ciddi konuşmak isterim müdürüm.
O zaman sana yardımcı olabiliriz. Bizim biraz yani e, Cem Bey'le çevremiz var. Sana o konuda bir destek olabilirim. Özelden görüşelim.
Tamamdır. Çok mutlu olurum müdürüm. E, müdürüm şimdi e, bir de arkadaşlar çok sık sık yazıyorlar. E, gazeteciyle ilgili bir durum söz konusu. İlla ki haberiniz olmuştur. Geçenlerde e, evet.
Haberim oldu. Şimdi zaten senin bütün hazırladığın sorular benim birinci soruyla birlikte hepsi düştü.
Evet, şimdi ben de onlar düşünce alttan yeni soru görünce onu sorayım dedim.
Şimdi o gazeteciyle ilgili soru şöyle. Bakın biz biraz önce Fatma'yla da evde konuştuk. Şimdi e, gazete, hani orada işte Bakan Bey de te, Bakan Bey orada aslında farklı bir açıdan çok güzel bir cevap verdi. Şimdi bakın bu pandemi sürecinde de genellikle öğretmenlerle ilgili toplumda işte öğretmenlik mesleği çok rahat bir meslek gibi bir algı var değil mi?
Evet.
Aslında öğretmenlik mesleği dünyanın en zor mesleği. Çünkü insanla uğraşıyorsunuz. İnsanla uğraşmak, insanın beyin yorgunluğu, beden yorgunluğundan çok daha ağır bir yorgunluktur. Yani onun çok daha manevi maliyetleri var. Biz kendi evimizde iki çocuğumuzla, üç çocuğumuzla e, onlara sevgimizi, saygımızı, ilgimizi bile eşit dağıtamazken bizim öğretmenlerimiz okullarda beş yüz kişilik, yedi yüz elli kişilik, bin kişilik sınıflarda çocuklarımıza sevgilerini, ilgilerini, merhametlerini, adalet duygusunu eşit dağıtıyorlar. Onun için bizim öğretmenlik mesleğini birilerine bu saatten sonra ispat etme gibi bir derdimiz olmamalı. Çünkü öğretmenler e, bu milletin, bu toplumun harcıdır. Yani e, herkesi, bütün ayrılıkları, gayrılıkları ortadan kaldırıp insanları birbirine bütünleştiren çimentodur öğretmen. Onun için bizim öğretmenlerle ilgili ya da kendimizle ilgili kendimizi ispat etme adına yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Evet.
Çünkü bu toplum öğretmene gerekli değeri, saygıyı, sevgiyi her zaman göstermiştir. Sayın Bakanımızın orada verdiği cevaba dikkat ederseniz Sayın Bakanımız şöyle bir cümle kurdu.
Bu pandemi sürecinde öğretmenlerimiz okullar açıldığından daha çok performans gösterdiler. Daha çok çalıştılar. Biz, e, herkes şunu bilsin ki Milli Eğitim Bakanlığı Taşra Teşkilatı'yla bu anlamda çok ciddi bir entegre olmuş. Bizim E B A'ya kaç öğretmenimizin girdiğini, kaç öğretmenimizin katkı sağladığını, e, kimlerin alanda neler yaptığını bütün rakamsal verileri Milli Eğitim Bakanlığı'nda var. Bakan Bey ona çok farklı yönden bir cevap verdi. Ama benim söylemem gereken şu, hiç kimse, e, öğretmenler hiç kimsenin şamar oğlanı değildir. E, herkes haddini ve yerini bilecek. Önce herkes dönüp kendine bakacak. E, kendilerine bakacaklar. Ondan sonra da e, öyle konuşmak gerekiyor. Bizim öğretmenlerimiz e, gece gündüz demeden uykularından, hayatlarını riske atarak her türlü fedakarlığı yapıyor. Bunu da toplum görüyor. Bütün yapılan araştırmalarda da en saygın meslekler arasında ilk üç sırada her zaman öğretmenlik mesleği vardır. Bu konuda da biz her zaman gerekli tepkilerimizi göstermeliyiz. Ama bunu da çok içselleştirip böyle kendimize dert etmeye gerek yok. Biz Allah'ın izniyle bir milyonuz. Türkiye Cumhuriyeti'nde kamuda çalışan her üç öğretmenden birisi, her üç kişiden birisi öğretmendir.
Evet.
Yani bunun bu bunlara tepkimizi vermeliyiz ama takılıp kalmamalıyız. Sürekli önümüze bakmalıyız kardeşim.
Anlaşılmıştır müdürüm. Çok teşekkür ediyorum bunun için de. Ee, müdürüm, yani şimdi bu konuda diyorsunuz ki biz
Bir daha tekrar edelim, bir daha tekrar edelim.
<laughs> tabii yani netleştirmek anlamında e, biz kendimizi hiç kimseye ispat etmek durumunda değiliz. Bizim çalışmalarımız ortadadır. Yaptığımız meslek de ortadadır. Herkes de bunun farkındadır diyorsunuz yani.
Kesinlikle. Bak şöyle bir şey, Cem Bey'le biz konuştuğumuz zaman genel müdürümüzle, şimdi bir insanın en değerli varlığı çocuğudur değil mi?
Evet, muhakkak.
Yani bir anne baba çocuğunu hiç kimseye emanet etmez ama öğretmenlere emanet eder.
Evet.
Bazen Cem Bey de biz de çocuklarımızla herkes soru çözdüklerinde öğretmenle bizim aramızda ihtilaf olduğunda çocuklar öğretmenimiz sizden daha iyi biliyor diyor. Anne babalarını bile bazen öğretmenlerini anne babalarına tercih edilebiliyorsa bu meslekle ilgili bir şey konuşmak hiç kimsenin haddi değil.
Doğru.
Onun için ben gönülden rahatım. Siz de çok rahat olun lütfen. Osman, çok teşekkür ediyorum.
Anlaşılmıştır müdürüm. Çok teşekkür ederim.
Ee,
Bir iki soru daha sorsa mıydık müdürüm?
tamam, son iki soru alıyoruz.
Son iki soru. Tamam.
Sonra Cem Bey söz istiyor.
Hayır, bir, bir, bir soru, bir soru.
Müdürüm şimdi
Osman, son bir soru.
son bir soruya, e, son bir soru. E, müdürüm şimdi o zaman iki soru yapsak olmaz mı müdürüm?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben, bak samimi bir şey söyleyeceğim. Ben televizyonlarda program yöneten arkadaşlar da gördüm. Senin kadar iyi yöneteni <laughs> görmedim. Ve büyük kanallara transfer etmemiz lazım.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Evet.
Çok memnun olurum İnşallah diyelim. E, müdürüm şimdi
Aşağı, aşağıdan bir arkadaş yazıyor. Genel müdürüm kaçmak yok. Kaçmak yok da eve misafirliğe geldik. Çayımız soğuyor arkadaşlar. Evet.
e, şimdi müdürüm şöyle dediniz, e, çalışmalarımız var dediniz. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki Mayıs sonunda veya Haziran'da diyor tecilimiz bitiyor bizim diyor. Ve e, askerliğimiz sıkıntıya gidiyor diyor.
Osman onu girmez. Askerlik hiçbir şekilde girmez. Bize yazılarını e, Milli Eğitim Müdürlüklerine yazarlarsa biz bu arkadaşımız ataması yapılmıştır diye yazı veririz. Tecillerinde de hiçbir problem olmaz.
Anlaştı. Yani o zaman böyle bir durum olursa size bir e, yazı yazmaları ve oradan bir cevap almaları gerekecek.
Evet. Evet. Biz İl Milli Eğitim Müdürlerimizi bu konuda uyarırız.
Tamam.
Hiçbir problem olmaz orada. Rahat olsunlar.
Pekala. E, bir de müdürüm şimdi bu süreç çok uzadığı takdirde, e, şimdi çalışma var diyoruz ama her şeye rağmen şu anda bir netlik bizim önümüzde yine yok.
Evet.
E, o yüzden biraz daha ne, rahat düşünmek istiyoruz. E, geriye dönük haklarımız eğer bizim mesela diyelim ki biz Eylül'de başladık, Allah korusun, bu en çok istemediğimiz şey, biz Haziran'da görevimize başlamış olmayı gerçekten çok temenni ediyoruz ve en kötü senaryomuz da bu aslında kafamızdaki, ama daha ilerideki bir tarihte olur da başlarsak biz geriye dönük haklarımızı herhangi bir şekilde talep edebilecek miyiz?
Hayır. Yani şu anda çünkü biz e, e, şöyle düşüneyim, söyleyeyim ben.
Evet.
E, yani yakında e, bazı şeyler netleşecek yani, merak etmeyin siz.
Pekala. Bu söylemiş olduğunuz şey bizi rahatlatıyor.
E, ben Osman sana çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum müdürüm.
E, ve şunu söyleyeyim, ben şu anda buradan yorumları da okuyorum.
Hı hı.
E, bir öğretmene yakışır, hakkını aramak için soru soran, sonuna kadar hakkını arayan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ama buradan e, bütün kamuoyuna açık olan böyle bir yayından öğretmene yakışmayan yorumlarda yapan arkadaşlara da teessüflerimi bildiriyorum. Benim için yapmıyorlar ama e, yani bize yakışmıyor ya, bu bizi üzüyor. E, keşke bunu yapmasak. E, keşke e, böyle herkesin bizi izlediği bir programda ya çocuklarımız, velilerimiz, herkes bunu görürken bunları yapmasak daha güzel olur. Ama her zaman e, Çıkıyor bir şekilde.
Yani müdürüm e, o, o kadar fazla bu konuda uyarı yapıyoruz ki hani dilimizi düzgün kullanalım, üslubumuzu düzgün kullanalım diye.
Hayırlısı olsun.
Yani gerçekten her gün ve her saat bu konuda uyarı yapıyoruz. Her etkinlik öncesi, ama yine de her şeye rağmen bazen bunu yapabilen arkadaşlarımız ne yazık ki çıkıyor.
Tamam Osman, şimdi ben senin telefonunu alıyorum Fatma'dan.
Tamam, tamamdır müdürüm.
Ee, sonra da e, görüşürüz. Ee, bakalım.
Peki müdürüm, çok memnun olurum. İnşallah güzel bir durum ortaya çıkar yani.
Ben de çok memnun oldum.
Çok memnun olurum yani gerçekten.
Çıkacak. Siz hiç merak etmeyin. Ben sadece arkadaşlarıma, hepinize şunu söylüyorum. Lütfen ama lütfen hiçbir şekilde umutsuzluğa kapılmayın. Ee, biz size tez zamanda inşallah e, güzel haberlerle geleceğiz.
Peki, Allah razı olsun müdürüm.
Bir de Cem Bey, şöyle Cem Bey'den son sözlerini alayım.
Çok teşekkür ediyorum.
Dur bakalım bir de.
Buyurun Cem Bey.
Ee, Hamza Bey gayet ümit verici konuştu arkadaşlar. İnşallah e, bu süreci de ülke olarak çok sağlıklı biçimde geçiririz. Sizler de kararnamelerinizi alın.
İnşallah.
E, o güzel öğrencilerinize kavuşursunuz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdi aile,
Sizlere de hayırlı Ramazanlar.
ailenizle birlikte e, bayrama kavuşmanızı arzu ediyorum. Her gününüz, her gününüz Ramazan lezzetinde, e, her hedefiniz de bayram lezzetinde olsun inşallah.
İnşallah.
Şimdiden başarılar diliyorum. E, hayırlı Ramazanlar, görüşmek üzere.
Fatma,
Çok teşekkür ediyorum.
Akşamlar diliyorum arkadaşlar.
Fatma, Fatma da
Yayın bitse de benim sorularım bitmeyecek arkadaşlar, merak
evet sorular. Osman iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum. Seni tanıdığıma çok
Biz, ben de çok memnun oldum müdürüm. Ben de çok teşekkür ediyorum.
hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Evet arkadaşlar, yayınımızı sona erdirdik. Bence gayet güzel bir yayın oldu. Belki e, bütün sorularımızı soramadık belki ama her şeye rağmen yine e, güzel cevaplar aldığımızı düşünüyorum. Çalışmalar yapılıyor dendi. Bu demektir ki e, öyle zannediyorum. Haziran'da olumlu bir tabloyla karşılaşacağız gibi gözüküyor. Yine de mücadeleyi bırakmamak gerekiyor. E, yayını izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.